Tolstoy'un en dokunaklı eserlerinden biri olan İnsan Ne ile Yaşar, insana dair en temel sorulardan birini sorar. Biz gerçekten neyle yaşarız? Para mı? Güç mü? Kendi aklımız ve planlarımız mı? Tolstoy bu öyküde cevabı basit ama sarsıcı bir şekilde verir. İnsan sevgiyle yaşar. Hadi gelin bu derin hikayeyi baştan sona ayrıntılı bir şekilde birlikte keşfedelim. Ama önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.
Yoksul bir Rus köyünde ayakkabıcılık yapan Simon, kış bastırmadan kendine bir kürk dikmek için şehirden deri almak ister. Borç bulamaz, eli boş döner. Akşamüstü kilisenin yakınındaki taş basamakta ince bir gömlekten başka üstünde bir şey olmayan, ayakları çıplak, soğuktan morarmış bir adam görür. Kendi yoksulluğunu düşünüp yürümeye devam eder, birkaç adım sonra vicdanı ağır basar geri döner. Paltosunu çıkarıp adama verir, onu ayağa kaldırır ve evine götürür. Eve varınca karısı Matriona zaten kıt olan ekmek ve unla zor geçindiklerini söyleyerek Simon'a çıkışır. Yabancıyı kovmak ister. Fakat adamın suskunluğu, utangaç ve yaralı hali kadının yüreğini yumuşatır. Matriona eski bir gömlek ve giysi bulur, sıcak çorba koyar. Mikail ilk kez bakışlarını kaldırır. Tanrı adı anıldığında yüzünde hafif bir ışık belirir. Adının Mikail olduğunu söyler ama nereden geldiğini, neden bu halde olduğunu anlatmaz. Simon, Mikail'i dükkana alır ve yanına çırak yapar. Mikail hayret verici bir hızda ayakkabıcılığı kavrar. Düzgün keser, sağlam diker. Müşteriler onun elinden çıkan ayakkabıları sever. Evin havası da değişir. Matriona başta gönülsüzce kabul ettiği bu yabancıya alışır. Mikail çocuklarla iyi geçinir, evde bereket artar. Yine de Mikail çoğu zaman suskun, içine kapanık, derin düşünceli bir halde çalışır. Bazen birden gülümser, sonra yine ağırbaşlı haline döner. Bu gülümsemelerin sebebini kimse bilmez. Günün birinde dükkana yoksul kılıklı bir adam yanında iki küçük kızla gelir. Kızların ayakları çıplaktır. Kış gelmeden ucuz ve dayanıklı birer ayakkabı ister. Simon eli alışkanlıkla malzemeyi ölçer, Mihail kızların yüzlerine uzun uzun bakar ve gülümser. Sanki içindeki bir kilit açılmış gibidir. Ayakkabılar titizlikle yapılır, kızların ayağına tam oturur. Adam parayı sayarken kim olduğunu, kızlarla nasıl karşılaştığını anlatır. Yolda bir han odasında zavallı bir kadının yanında iki bebek bulmuş. Kadın yolda can verirken, "Tanrı rızası için onları koruyun" diye yalvarmış. Adam kendi yoksulluğuna rağmen merhamet edip kızları almış ve büyütmüştür.
Simon ve Matryona bu hikayeyi duyunca çok duygulanır. Mihail'in yüzünde daha derin bir sevinç görünür. O günden sonra Mihail'in iştahı, gücü, işine düşkünlüğü artar. Sanki içindeki bir düğüm çözülmüştür. Aradan bir süre geçer, bu kez kibirli ve zengin bir adam dükkana girer. Sert bir sesle özel çizme ister. Şu ölçüde olacak, şu kadar dayanacak, bir yıl sonra bile yıpranmayacak. Aksi olursa mahkemeye vereceğini söyler. Simon bu buyurgan tavır karşısında tedirgin olur, Mihail ise müşteriye dikkatle bakar, sonra tavana doğru bakışlarını kaldırır ve yine o tuhaf gülümsemeyi yapar. Simon, müşterinin istediği gibi yüksek konçlu çizme kalıbını hazırlar, fakat Mihail hiç kimseye danışmadan yumuşak tabanlı, basit bir çift terlik hazırlar. Simon şaşkınlıkla nedenini sorar, Mihail hiçbir şey söylemez. Teslim günü gelmeden haber gelir. Zengin adam aniden ölmüştür. Ailesi cenaze hazırlıkları için tabuta giydirilecek terlik aramaktadır. Adamın hizmetkarı dükkandaki terlikleri görünce tam aradıkları şey olduğunu söyler. Üstelik ölçüsü birebir uyar. Simon şaşkınlıkla Mihail'in isabetini görür. Mihail'in yüzünde yine sakin bir tebessüm dolaşır.
Bir akşam Simon ve Matryona ocağın başında otururken Mihail'in yüzünü ışık kaplar. Ağır ağır ayağa kalkar. Simon ürker. Matryona haç çıkarır. Mihail konuşmaya başlar ve hakikati açıklar. O, aslında bir melektir. Tanrı onu bir zamanlar yolda ölecek fakir bir kadının canını almakla görevlendirmiştir. Kadın iki ikiz bebeğiyle yoldadır, çaresizdir. Mihail kadının şefkatini ve çocuklarına duyduğu sevgiyi görünce merhamete kapılmış, emredildiği anı geciktirmiştir. Tanrı ona şöyle demiştir: Üç gerçeği dünya üzerinde insanlar arasında yaşayarak görenmeden göğe dönmeyeceksin. İnsanın içinde ne vardır? İnsana ne verilmemiştir? İnsan ne ile yaşar? Mihail, Simon'ın kışın taş basamakta bulduğu çıplak yabancı halinde dünyaya bırakılmış, sevgi gösterilmeden yaşaması imkansız bir durumda kalmıştır. Simon'ın paltosunu çıkarıp onu giydirmesi, Matryona'nın öfkesini yenip yiyeceğini paylaşması, birinci gerçeği öğretmiştir. İnsanın içinde sevgi vardır. Sonra terlik yaptıran zengin adamın aniden ölmesi, ikinci gerçeği göstermiştir. İnsana kendi gerçek ihtiyacını bilmek verilmemiştir. İnsan yarınını planlar ama kader planlardan bağımsız akıp gider.
En son, han odasında ölürken çocuklarını Tanrı'ya emanet eden kadının, onları öz evladı gibi büyüten yoksul adamın ve Simon ailesinin merhameti üçüncü gerçeği açığa çıkarmıştır. İnsan ekmekle değil, başkalarının sevgisiyle yaşar. Mihail sözlerini tamamladığında, sanki görünmez bir yük kalbinden kalkar, yüzü ışıkla dolar, kanatları belirir. Simon ve Matryona, huşu içinde ona bakarken, Mihail sessizce göğe yükselir. O günden sonra Simon işiyle gücüyle meşgul olmaya devam eder fakat artık dünyaya başka bir gözle bakmaktadır. Yoksulluğun bile paylaşınca azaldığını, sevginin ise paylaşılınca çoğaldığını öğrenmiştir.
Tolstoy, eserde kurumsal dinin ötesine geçer. Ona göre gerçek Hristiyanlık, kilise ritüellerinde değil, günlük yaşamda sevgi ve merhametle yaşanır. Bu düşünce, Tolstoy'un yaşayan İncil anlayışının bir parçasıdır. Tolstoy'un ahlak anlayışı, Kantçı ödev ahlakına benzer. Ancak daha duygusal ve Tanrı merkezlidir. İnsan sevgisi, Tanrı sevgisinin yansımasıdır. İnsan, yalnızca başkaları için yaşadığında kurtuluşa erer. 19. yüzyıl Rusya'sında köylülerin yaşamı zorluklarla doluydu. Yoksulluk, ağır vergiler, sosyal eşitsizlik. Tolstoy bu hikayede köylülerin dünyasını yalın bir biçimde resmeder. Simon ve Matryona dönemin tipik köylü ailesidir. Eserin dili yalındır. Masalsı bir üslup hakimdir. Diyaloglar kısa ama yoğundur. Tolstoy'un sembolizmi kuvvetlidir. Ayakkabılar insan ömrünü simgeler. Her ayakkabı bir yaşam yolculuğunu anlatır. Bugünün dünyasında hala aynı sorular sorulmaktadır. İnsan ne için yaşar? Modern hayatın karmaşasında Tolstoy'un cevabı hala geçerlidir. İnsan, para, şöhret veya güç için değil, başkasına sevgi göstermek için yaşar. Empati, dayanışma ve merhamet, insanın varoluşunun merkezinde olmalıdır. Tolstoy'un vardığı sonuç açıktır. İnsan sevgiyle yaşar. Bu sevgi yalnızca bireysel bir duygu değil, Tanrı'nın insana verdiği bir armağandır. Eser, okuru derinden etkileyen bir ahlaki dersle son bulur. Yaşamın anlamı, başkalarının hayatına dokunabilmekte yatar.
Yeni hikayelerde buluşmak için abone ol, bildirimleri aç.